Of, saatlerdir oyun oynuyoruz Tarık. Ben sıkıldım. Evime gidip uyuyacağım. Hadi görüşürüz. Ya o kadar erken mi gideceksin? Evet Tarık, uykum geldi. Peki o zaman sen bilirsin. Hadi iyi uykular, iyi geceler. Dikkatli git. Sağ olasın kardeşim, sana da.
Büyük bir zombi kıyameti köyümüze geliyor. Dikkat dikkat. Herkesin dikkatine.
Ne oluyor be? Ne zombi kıyameti? O ne Tarık? Aa, bilmiyorum, haberleri açtım, bunu söylüyor. Ya bu kaşlarını oynatan köylü değil mi? Kaşlarını oynatan köylü.
Sabah olana kadar asla evlerinizden ayrılmayın ve benim kaşlarımı izleyin. Bakın kaşlarımı nasıl oynatıyorum değil mi? Kaşlarımı oynatıyorum.
<laughs> Ya bu bizimle dalga geçiyor Tarık, inanma. Hadi görüşürüz kardeşim. Bence gitme. Bu ne? Lan saldırıyorlar. Olamaz. Hayır. Aa, olamaz, bunlar nasıl zombi? Şapkalı bunlar. Hayır. Kanka bence sen burada kal. Ben korkarım vallahi geceleyin. Aa, oradalar bak Tarık, arkandalar. Aa!
Bu zombiler normal zombilerden daha akıllı. O yüzden onlara karşı dikkatli olun.
Normal zombilerden daha mı akıllı? Ne kadar akıllı olabilir ki? Şapkaları onlara akıl mı veriyor? Olamaz, kapıyı yumruklamaya başladılar. Tarık'cığım peki kapın zombilere karşı güçlendirilmiş bir kapı mı? Ee, şey, e, sanırım hayır. Eyvah, yandık o zaman. Her an kırabilirler. Hayır, kapıyı kırdılar. Olamaz. Kanka buraya gel. Tamam geleceğim. Geleceğim. Eve girdiler. Tarık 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 silah var mı? Var kardeşim, al al, bak burada sopalar var. Tamam alıyorum, bir tanesini de sen al. Bir tanesini sen al. Tamam aldım, onlarla savaşalım. Al sana. Al sana. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Vur ona vur. Aa, öldüm. Hayır vur vur, ona vur, ona vur, ona vur. Geliyor geliyor geliyor. Al bakalım, işte bu. Tarık eve girecekler. Kapıyı kapatmamız lazım. Al işte, al işte, buradalar. Tarık yardım et. Tamam yardım ediyorum. Al sana, al sana. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Tarık demir kapın var mı? Ee, dur şey olması gerekiyordu, buzdolabına bakacağım. Oğlum demir kapının buzdolabında ne işi var? Ee, şey ben yiyorum onu arada tuzlayarak, lezzetli oluyor. Ne? Demir kapı mı yiyorsun? Evet al kardeşim, şifreli de yapabilirsin. Şifresi de var. Teşekkür ederim Tarık, teşekkür ederim. Oğlum gidin buradan. Aa, öleceğim. Tarık öleceğim, öleceğim, yardım et. Al sana. İşte bu. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Tamamdır. Hemen arkadaşlar demir kapımızı koyuyoruz. Demir kapımızı yerleştirdik ve bunu şifreli hale getiriyoruz. Şifreyi ne koysam? bir iki üç bir iki üç, evet çok zor bir şifre koydum. <laughs> Öyle bir şifre koydun ki bunu zombiler bile tahmin eder.
<laughs> Saçmalama oğlum, o kadar akıllı değillerdir diye tahmin ediyorum. Minecraft'ta zombiler sadece kapıyı kırıp girebilir. Kapıyı güvene aldığımıza göre bu gece rahatız kardeşim. Şimdi birazcık oyun oynayacağım. Oyun mu oynayacaksın? Tarık bence fazla rahat olmamak gerekiyor. Nedenmiş oğlum? Kaşlarını oynatan köylü dedi ya, bunlar akıllı zombilermiş. Ya bırak Allah aşkına. Ne kadar akıllı olabilir ya. <laughs> Sen bu gece bende kal istersen. Rahatça uyursun, dışarı çıkma. İyi pekala Tarık. Hadi oyun oynayalım. Aa, camı kırdılar. Tarık geliyorlar. Aa, olamaz. Aa, Tarık ne yapacağız? Tuvalete gir. Tuvalete mi gireyim? Tarık gel gel gel, tuvalete sığınalım. Tuvalete sığınalım. Aa, çabuk gel. Aa, al sana al sana al sana işte bu. Aa, geldim geldim sonunda. Oh, oh, az kalsın ölüyordum. Tarık kapıyı yumrukluyorlar. Bu kapıyı kırarlarsa ölürüz. Buradan kaçmamız lazım. Kapının kırılması an meselesi. Kanka sen rahat ol. Ben burada tuvaletin içinde pompalı saklıyordum. Ne? Pompalı mı saklıyordun? Oğlum saçmalama. Tuvaletin içinde po... Ne? Evet burada. Al kardeşim. Oh, Tarık sen bunları nereden... Ne, neden tuvaletin içine saklıyorsun? Öyle acil durumlar için lazım olacağını biliyordum. <laughs> Tuvaletin içinden pompalı çıktı. Geliyorlar. Allah Allah. Sıkıştım sıkıştım. Tarık yardım et yardım et. Ben kapının dibindeyim, mermim bitiyor. Benim de mermim bitiyor. Olamaz artık ölün be. Gidin sayılarınız tükensin. Bakayım başka kaldı mı? Başka kalmadı Tarık. Gel kanka gel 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 gel. Hepsini temizledik. Oh, hepsi benim sayemde. İyi ki tuvalete saklamışım. Uy Tarık bu pompalar çok kötü kokuyor ya. Neden böyle? Neden acaba? Tuvaletin içinde olduğu için olabilir mi Kamil? Hı, gerçi doğru, evet tuvaletin içindeydi. Bunları oraya saklamana inanamıyorum. Her an her şey olabilir. Tetikte olmak lazım. Aşağıda zombi var mı Tarık? Dur dur iniyorum bakıyorum. Arkamda kal. Aa, oğlum var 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 var. Alın bakalım. Tarık benim mermi bitti, sen hallet. Diğerleri orada mı? O diğerleri de orada. Yardım et kardeşim. Tamam tamam. Allah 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 Allah, olamaz olamaz olamaz, sıkıştım. Sıkıştım anam sıkıştım. Tarık bir kalbim kaldı. Tarık bir kalbim kaldı. Allah hadi. Hadi Tarık yanlışlıkla televizyonla sıktım, kusura bakma. Hayır televizyon bozuldu. Kanka kusura bakma, gerçekten özür dilerim. Şuna bak, televizyonda mermi izleri çıktı, Allah seni yapmasın. Kanka vallahi billahi özür dilerim ya, bilerek olmadı. Bana yeni bir televizyon borçlusun, yoksa senin işini bitiririm o zombiler gibi. Aa, tamam alacağım. Ne televizyon sevdasıymış bu. Recaizade Tarık Ekrem televizyon sevdası. Evet ben televizyonumu çok seviyorum. Al işte bak kapandı. Bozdun ekrandan gitti. Ya tamam Tarık merak etme, yenisini alırım. Işık olsun. Camları acilen güçlendirmeliyim.
Elinde blok var mı? Dur bakalım, bende güçlendirilmiş cam vardı. Mikrodalgamda olması lazım. Ne? Mikrodalgamda cam mı var? Tarık camları ne yapıyorsun ya? Onları eritip yiyorum. Yiyemez miyim? Tarık sen insan değilsin. Gerçekten insan değilsin. Hatta dur bakalım, canım çektim. Biraz yiyeyim ben. Tarık ruhsal sıkıntıların mı var? Al bakalım, camları kaplayacağız. Tamam Tarık bekle. Oo, bunlar güçlendirilmiş cam harbiden. Normal camlardan daha güçlü, bunları biliyorum. Bakın arkadaşlar, normal cam kırılıyor ancak bunlar kırılmıyor. Evet, bunlar çok lezzetli ve güzel. Biraz pul biber ekleyince daha lezzetli oluyor. Tarık ne anlatıyorsun sen Allah aşkına? Bunlar yenmez. Ayrıca bu kırılmaz cam. Sen bunu nasıl dişinle çiğniyorsun? Sana hayret ediyorum. Benim dişlerim titanyumdan. Aynen aynen, belli belli. Hemen şuraları da kapatalım arkadaşlar. Şurası da eksik kalmasın. Şöyle tamamdır. Katları da aynı şekilde kapatacağız. Bütün camları bu güçlendirilmiş ince camla değiştireceğiz. Zombiler bunu kıramayacak. Tamamdır. Çok güzel oldu. Artık güvendeyiz. Neyse çok güzel oldu. Benim uykum geldi. Artık güvendeyiz. Hadi ben yatıyorum. Bay bay. Oğlum ne ara uyudun ya? Tarık ben, ben, ben korkuyorum oğlum. Uyansana ya. Biraz konuşalım. Oyun, oyun oynayalım. Uyanmak istemiyorum. Beni rahatsız etme. Oğlum numara mı yapıyorsun? Böyle uyunur mu? Kalk derim sana. Ha? Ne oluyor be? Aa, eve girdiler. Tarık uyan. Aa, uyumasana. Kalksana. Aa, bunlar ne? Yardım et. Yardım et derim sana. Aa, olamaz. Akvaryumumu patlattın. Hayır. Tarık bilerek yapmadım. Bilerek yapmadım. Ne yapıyorsun sen? Evin içi su doldu. Evet Tarık kusura bakma, özür dilerim. Ne yapayım? Aa, duvardan girmişler. Duvarları güçlendirmemiz. Oğlum, oğlum korktum. Lan burayı pusmuş. Bir uyku uyuyamadım şu zombilerden dolayı ya. Tarık hadi yürü yürü. Kalk, duvarları güçlendireceğiz oğlum. Bu bir işaretti. Vallahi öleceğiz ya. Bu zombiler gerçekten çok akıllı. Her yerden girmeyi bir şekilde başarıyorlar. Dur bakalım dur. Ben de obsidyen blokları vardı. Şu fırını açayım. Ne? Obsidyen blokları mı? He, taşları fırına koymuştum. Sıcaktan obsidyen olmuştu. Ha işte burada. Tarık sen taşları böyle fırına koyup onları ısıtıp obsidyen haline getirip yoksa yiyor musun? Ee, arada sırada baharat olarak obsidyen kullanıyorum. Tarık obsidyen bloğu yenir mi? Midemi bulandırdım be. Eğer benimle yaşamaya devam edersen bu tarz şeyleri yemeye alışırsın. Ya Tarık saçmalama Allah aşkına ya. Obsidyen yemem ben oğlum. Yersin yersin bir dene ya. Benim için, hatırım için dene. Bak ben yiyorum, hiçbir şey olmuyor.
Dur bakalım hadi senin hatırın için bir deneyeceğim. <laughs> Oha baksanıza yiyince ateş direnci verdi. İşte böyle bak, normal yemekten daha lezzetli değil mi? Ee, hayır Tarık, sen bir delisin. Böyle aydınlatalım etrafı. Aa. Tarık, Tarık aşağıdan sesler geliyor. Uyan. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Aa, olamaz. Geldiler. Bunlar nasıl geldi? Hayır. Dur onları şimdi sana ekmekleri fırlatacağım ve onların işini bitireceğim. Oğlum salam ekmekleri ne yapıyorsun? Nimet onlar. Bekle bekle. Hepsinin işini bitirmek için kullanıyorum. Oha. Salam ekmekler o kadar güçlü mü? Bana bir fırlatsana, merak ettim. Al bakalım. Aa, öldüm lan, ne yapıyorsun? Oha. Gelin bakalım buraya, siz beni hafife aldınız ama salam ekmeklerim hepinizin işini bitirecek. Alın bakalım, al sana, al sana, birazcık salam ekmek yiyin, kendinize gelin. Aa, doğma noktam Tarık'ın yatağıydı. Dolayısıyla Tarık'ın yatağında doğdum. Oğlum bunlar yer altından gelmişler. Yer altında kapatmalıyız. Evet Tarık, gördüm gördüm. Bunlar gerçekten çok akıllı, baksanıza. Yeraltı tüneli oluşturmuşlar. Hadi hemen gel zemini kaplayalım. Al şu baltayı. Tamam Tarık, hemen kaplayalım. Yoksa da bunlar buradan gelmeye devam edecek. Tamam sen kapla. Ben burayı kapatacağım. Tamam Tarık, dikkatli ol, dikkatli ol ama salam ekmeklerine güvenme. Merak etme, hem yiyorum hem de savaşıyorum. Salam ekmekler her şey için yararlı. Hem karnını doyurur hem de seni korur. <laughs> Tarık ne diyorsun ya? Bu arada arkadaşlar salam ekmek gerçekten bayağı bir hasar veriyor. Gördünüz mü? Öldüm ya iki tane salam ekmek üzerime gelince. Ne kadar da hasar veriyor. Şöyle şurayı da kıralım. Tamamdır. İşte bu. Bütün zemini obsidyen yaptım. Artık bence evimize giremeyecekler. Şöyle tünelin girişini kapatalım. Tamamdır, artık giremeyecekler. <laughs> O ses ne? Alın bakalım. Aa, salam ekmeklerim bitti. Ben de yardım et. Köşeye sıkıştım. Onu rahat bırakın, tamam mı? Şimdi meyve tabağımın hepsinin işini bitireceğim. Alın bakalım. Aa, ne oluyor? Al sana, al sana. İşte bu. Tarık iyi misin? İyiyim de o ne öyle? Ya senin salam ekmeğin varsa benim de meyve tabağım var bak. Meyve tabağı silahı. Aa, bir kere salam ekmek daha lezzetli. Hayır oğlum, meyve tabağı daha lezzetli ve daha sağlıklı. Ya alakası yok, bak ben ne kadar kaslıyım, ne kadar zekiyim. A Q seviyem on milyon. Senin A Q seviyen bir. A Q seviyemin on milyon olmasını salam ekmeğe borçluyum. Aynen kral, aynen. Çok haklısın, aynen. Olamaz, son kalan salam ekmeği Bir de yiyeceğim, çok acıktım. Rum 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 rum, olamaz, bitti. Bitsin zaten Tarık. Salam ekmek yemekten artık beynin çürüdü be. Salam ekmek kokuyorsun leş gibi. Ben bu kokuyu seviyorum.
Olamaz, rahat bırakın beni.
Anneciğim ne yapacağız?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Köşeye sıkıştık, kapıyı kıracaklar.
Olamaz. Örümcek kız ve örümcek çocuk tehlikede. Kanka üste gel üste. Silah sistemi kurdum. Silah sistemi mi kurdun? Hani nerede? Hani nerede? O zombilerle savaşacağız. Gel benimle. Hı? Şuraya çıkacağız. Tamam Tarık. Hop, burayı ne ara yaptın? Dur ben gelemiyorum. Tamam geldim. Silah sen kullan ama ben korkuyorum. Ne tarz bir korku Tarık? Ne kadar zor olabilir ki kullanmak?
Biri bize yardım etsin.
Babacığım. İşte bak silah burada. Oha bu ne oğlum? Vallahi sesi çok fazla, ben kulaklık takacağım, sesinden korkuyorum. Ya Tarık ne kadar korkak adamsın ya. Ne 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 ne. Baksanıza müzik dinliyor korkudan. Neyinden korkuyorsun? Oha bu ne? Hadi deneyelim arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Oha! Çok iyi. Gelin bakalım, hepinizin işini bitireceğim. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Şu şans ağacını patlatmam gerekiyor onlara görelim için. Al bakalım. Ee, siz de alın bakalım. Siz de alın, şöyle işinizi bitireceğim. <laughs> Ne kadar iyi bir silahmış bu. Bir tanesini vuramıyorum arkadaşlar, o yüzden onu direkt silahla al bakalım. <laughs> Aha geliyorlar geliyorlar. Oğlum altı buçuk milyon kişilik dev aileyim ya ben. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Benim arkamda altı buçuk milyon kişi var. Siz kime ne yapıyorsunuz? Alın bakalım, hepiniz öldünüz. Olamaz, bu taraftan geliyorlar. Tarık bana bak. Aa, ne oluyor? Ne var? Tarık bu taraftan gelmeyi tercih ettiler. Silahın dışında. Silah sadece ön tarafa etki ediyor. Bu tarafa etki etmiyor. Eyvah! Eyvah, ne yapacağız biz? Silah taşıyamaz mıyız? Oğlum bunu nasıl taşıyacağız? Bu çok ağır. Olamaz. Hayır, o tarafa doğru bakmıyor, baksanıza. Annemi beni rahat bırakın. Sizi gününüzü göstereyim. Olamaz, camı kırıyorlar. Ailemin işini bitirecekler. Dur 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 bir saniye. Silah o tarafa doğru bakıyor. Hemen onların şimdi gününü göster. Bir saniye, silahın mermisi bitmiş. Ateş etsene. Mermisi bitmiş Tarık. Silahın mermisi yok. Mermisini ne ara bitirdin oğlum? Hepsini orada kullandım. Önden gelseler bile engelleyemeyecekmişiz onları. Mermisi var mı sende bu arkamdaki silahın? Aa, hayır yok. Hayır, eve giriyorlar. Hayır. Pompalı da etki etmiyor. Ben de ateş ediyorum ama ölmüyorlar. Sayıları çok fazla. Alın bakalım. Alın bakalım. Ay ya bırakın beni. Beni Ay bu yakın. Olamaz. <laughs> Ne yapacağız? Kanka drone. Drone'la halledeceğiz onları. Nasıl yani? Drone'un altına C dört bağlayacağız. C dört mü? Al bunun da drone'u uçur. Drone'u uçurayım mı? Oha çok iyiymiş oğlum. C dört bağla ve drone'u üzerlerine sür. Öyle yapacağım zaten. Tamamdır, bağladım. Evet artık o bir kamikaze drone'u oldu. Şimdi hepsini patlatacağım. Ay olamaz, son günüm, öleceğim. Gelin buraya. Ailemi rahat bırakın. Alın bakalım. Oho, hepsi gitti.
Ay o ses de ne oluyor?
Ha, patlama sesi geldi. İyisiniz değil mi? Her yeri kapatın ve saklanın bu gece. Tamam babacığım, ben hallettim. Sakın ısırılmayın. Aa, orada bir heykel var, görüyor musun? Hı? Evet gördüm Tarık. Orada kırmızı gözlü. O ne oğlum? Bilmiyorum bilmiyorum. Normalde yoktu. Eski köy yolunda. Harbiden de. Baksanız arkadaşlar. Oğlum bu zombiye benziyor. Dur oraya ateş etmeye deneyeceğim. Kamil'in mermisi yok. Aa evet doğru. Ne kamil adamsın ya. Tarık ben oradaki yapıya gideceğim ve kendi başıma zombilerle savaşacağım ve o gizemi çözeceğim. Ya oğlum yat uyu Allah aşkına. Sabah bekle ya. Sabahleyin zaten hepsi yatacak. Sabahı bekleyemeyiz Tarık. Bunlar sürekli saldırıyor. Bize zarar verecekler. Bir şey olmaz, merak etme. Anam bebek zombi geldi. Aa, bir şey fırlattı. Lan ne oluyor? Ne fırlattı? Al bakalım. Nasıl girdi o? Nasıl girdi? Hayır. Demir kapının aralarından girdi büyük ihtimalle bakın. Onun geçmesi için buralar uygun. Buraya bir tane de normal kapı eklemeliydik. Tarık. Tarık iyi misin? Tarık. Hı? Hayır hayır. Bana bir şey oluyor. Tarık buraya gel. Sen hemen zombiye dönüşmeden seni kitlemem lazım. Hayır ben nereye kilitleyeceksin? Tuvaletin içine. Buradan çıkma. Saçmalama oğlum, zombiye dönüşmem. Tarık gir dedim sana içeriye. Gir dedim. Yüzünün yarısı zombileşmiş bile. Hı? Ben seni kurtaracağım, merak etme. Anti zombi iksiri yapacağım. Aa, Tarık zombi oldu. Ama onu öldürmeyeceğim. Anti zombi iksiri için cadının yanına gitmem lazım. Ancak her tarafta zombiler var. Gidin buradan. Bırakın peşimi. Aa, silahım yeterli değil. Daha iyi silahlara ihtiyacım var. Bunun için arkadaşlar evime gitmem lazım. Aa, bırakın beni. Bırakın bırakın bırakın. Oh, tamam geldim evime. Geldim evime sonunda. Hemen şöyle girelim Ferited ailesi. Silahlarım şuradaydı. Ben hep silahlarımı buraya koyarım. Olamaz, gelmeye devam ediyorlar. Şimdi hepinizi patlatacağım. Ee, alın bakalım. <laughs> Hepsi havaya uçtu. Sen de al bakalım dostum. <laughs> Benim silahlarıma karşı gelemezsiniz. Cadı neredesin cadı? Neredesin? Yardımına ihtiyacım var. Uyan. Oğlum burada da varlar. Burada da varlar. Siz ne arıyorsunuz burada? Ne arıyorsunuz siz burada? Aa, alın bakalım Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Arkadaşlar sayıları. Oğlum bunların sayıları bitmiyor. Bunların sayıları bitmiyor. Ne kadar sayılarınız var sizin ya? Ne bitmez insanlarsınız siz. Pardon insan dedim. Aa, cadıya da dadanmışlar. Cadı çareyi böyle tahtayla kapatarak bulmuş. Cadı.
Ne? Zombi git buradan, seni öldürürüm.
Merak etme ben zombi değil. Aa, aa, hayır. Ben zombi değilim merak etme, kapıyı aç, ben Ferited.
Ne? Ferited mi?
Yardımına ihtiyacım var. Arkadaşım Tarık zombiye dönüştü.
Ne? Aşkım Tarık. Benim erkeğimi kim zombiye dönüştürdü?
Zombinin biri geldi. Ee, iksir fırlattı da. Onun için anti zombi iksiri verir misin?
Pekala al bakalım. Eğer bunu ona fırlatırsan insana dönüşür.
Teşekkür ederim cadı.
Normalde bu iksir için bir milyon dolar alırdım ama Tarık aşkım olduğu için ondan para almayacağım.
Tamam iletirim.
Onunla ne zaman evleneceğiz? Bunu da sorsana ona.
Valla bu aralar e, biraz sıkıntıda. E, herhalde sıkıntıları geçince evlenirsiniz diye tahmin ediyorum.
Ee, tamam söyle ona Ayşe'yi sevmesin, beni sevecek, Ayşe'yi değil, tamam mı?
Tamam tamam ben onu iletirim. Ayşe'yi sevme bir daha cadıyı seveceksin yoksa seni fena yapar derim.
Aferin sana, hadi şimdi yürü.
Tamam barikatları da vereyim sana şöyle. Al bakalım Tarık, iyileşeceksin. Ne oluyor? Bir şey olmuyor kral. Hadi eğilip de çık oradan. Aa, tamam çıkıyorum kardeşim. Teşekkür ederim. Rica ederim Tarık. Köyümüzdeki bu devasa zombi heykelinin gizemini çözmeliyiz Tarık. İyi de nasıl çözeceğiz? Ben korkarım merkeze gitmeye. Çok zombi vardır. Merak etme Tarık. Benim bir sürü silahım var. Bak şöyle bir tane bomba atarım var. Sen merak etme, al şu bomba atarı. Ben de roket atarla zombileri patlatacağım. Aa, bu çok iyi bir silah. Evet çok iyi bir silah Tarık. Şunu da al. Şu da senin olsun kardeşim. Aa, taramalı. Evet taramalı Tarık. Bir tane de bende var. Hadi gizemini çözelim. Bu ne böyle? Aa, hepsi zırhlı. Aa, al bakalım. Olamaz. Canları çok hızlı gitmiyor. Tarık çabuk kaç. Bunlar çok güçlü. Aa, kaçıyorum sıkıştım. Olamaz. Tarık bunlar aşırı güçlü. Tarık bunlar ölmüyor. Ölmüyor bunlar. Çok canları var. Kaç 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 kaç. Hepsi zırhlı.
He, siz onları neden öyle öldürmeye çalışıyorsunuz? Gelin, tankım var benim burada.
Ne? Tankım mı var? Köşeye sıkıştık. Evet köşeye sıkıştık. Olamaz. Hayır. Aa!
Sizi kurtaracağım. Aa, gelin bakalım buraya zombiler. Onları rahat bırakın. Alın size. İşte bu. Hepinizin işini bitireceğim.
Onları rahat bırakın dedim size. Ha, ezik zombiler. Tankıma karşı gelemezsiniz. Hepinizi ezerim böyle. Ne zannediyorsunuz siz kendinizi?
Aa, Abbas bir şeyler yapıyor.
Alın bakalım, alın bakalım. Ha, ezeceğim hepinizi. Bana asla bir şey yapamayacaksınız. Aa, hepsine gününü gösterdim. İyi misiniz arkadaşlar?
Çok teşekkür ederiz Abbas. İyiyiz, teşekkür ederiz. Hayatımızı kurtardın. Ya bak gelmene gerek yoktu ki oğlum. Ben hallederdim zaten. Bak onları böyle patlatırdım. Tarık, o silahı sen niye zombiler varken kullanmadın da şimdi kullanıyorsun? Ee, kullanacaktım da e, şey e, dudukluk yaptı. He, korktum demiyorsun da korkak seni.
Oğlum siz delirdiniz mi? İstediğiniz kadar iyi silahınız olsun. Köyün ortasındaki zombilerle tank olmadan savaşamazsınız.
Evet Abbas, bu tank iyiymiş.
Bu tank Sivas'ta yapıldı. Made in Sivas. Aa!
Abbas şu tankını bize ödünç verdi. Şu köyün ortasındaki heykelin gizemini çözelim. Köyün ortasında bu tanksız gidemeyiz. Evet, bu tanka binmemiz lazım.
Pekala alın, kullanabilirsiniz. Ama sonra geri getirin, tamam mı?
Tamam tamam getireceğiz. Evet getiririz, merak etme. Aa, baksana ben öndeyim. O ne Tarık öyle. Buradan ateş edebilirim. Ha, çok işe yarayacaktı, sağ olasın. Buradan bomba atacağım. Tamam, bomba atarsan belki işe yarayabilir. Şöyle tünelden geçelim arkadaşlar. O neymiş öyle ya oradaki heykel? Neymiş o ya? Aa, hepsi burada. Evet evet Tarık, ateş et. Ateş et. Ben de ediyorum ateş. Ez onları, ez kardeşim. Eziyorum eziyorum, bekle. Aa, ne yapıyorsun Tarık? Tank hasar aldı. Abbas bak, yoksa var ya bizim canımızı okur, bu tanka bir şey olmamalı. Emanet tank bu. Evet evet farkındayım, sen ez onları. Aa, gidin be, tankın içine girdiler. Aa, gelin buraya, gelin buraya. Ferit Dayı sürmez, suya içmez. Gidin dedim size, tankın içine girdiler bunlar, ne böyle? Tank efsaneymiş ama keşke daha önce Abbas'la konuşsaydık. Harbiden o kadar zorluk çektik ya. Aa, orada da var bir sürü. Burada ezikler var. Evet ezik zombiler bunlar. <laughs> Ne oldu? Tarık ateş et sen de kardeşim, olamaz. Lazerimin bu arada sıcaklığı var. Çok sıcaklaştığında çalışmıyor. Senin ateş etmen lazım. Bunlar tankın içine giriyor kanka bak. Akıllı zombiler bunlar. Bizi ele geçirmeye çalışıyor. Evet farkındayım. Şöyle hemen hoppala, işte bu. <laughs> Oğlum bu nasıl bir heykel böyle? Bence bu heykelin içinden çıkıyorlar Tarık. Bu heykeli yok etmeliyiz. Aa, çıktılar. Ama o heykel katman kayasından yapılma. Onu nasıl yok edeceğiz? Aa, lazerim, lazerim ısındı. Olamaz, gücü bitti. Tarık ateş etmelisin. Tamam hallediyorum. Katman kayasından, evet. Benim bir fikrim var, dur. Bekle. Oğlum tanktan niye iniyorsun? Bu çok tehlikeli. Bu elimdeki Orbital Railgun Reforged, yani orbital silahla orayı yok edeceğim. Nasıl yani? İşte böyle. Aa, ne yapıyorsun lan, delirdin mi? Yok edeceğim. Orayı yok etmenin tek yolu bu. Kanka tanka bin. Kanka tanka bin. Kanka tanka bin. Aa, Ne yaptın lan köye? Bir şey yok, bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Eyvah! Ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Vallahi ben de korkmaya başladım. Öyle korkacak bir şey yok diyordun. Öyle yok olacak oğlum. Orası katman kayasından. Gerçeği daha bizi çekiyor. Olamaz, bizi çekiyor. İnanamıyorum, dur. Tankımız direkt sıkıştı. Böylelikle bizi çekmeyecek Tarık. Eyvah, patlıyor. Hadi yok ol. İşte bu. <laughs> Bak Tarık, heykeli nasıl yok ettim gördün mü? Oo, harbiden yok oldu. Evet evet, sadece katman kayaları kaldı. Tamam, artık inebiliriz bro. Bir sorun yok, artık çekmiyor. Bakın arkadaşlar, burada kocaman bir delik oluştu. Ne oldu e, ne oldu? Böyle yok olursun işte zombiler. Vay be, devasa zombi spawnlarını yok ettin, helal olsun. Aa, içine girdim. Çık oğlum, çık çık, ne yapıyorsun? Onun içine girme, bir şey çıkacak şimdi, bir şey olacak. Evet, heykelin son hali arkadaşlar. Orbital silahla vurdum, yok oldu. <laughs> İçindeki hiçbir şey kalmadı. Ben de vuracağım. Aa, patlattım. İşte benim sayemde. Aynen kral, senin sayende aynen. Bir roket attım, bir tane şey attın, o silahını da ben verdim zaten. Her şey benim sayemde, kahraman benim.
Teşekkürler Ferited abi, sen olmasaydın var ya köyü bunlar basacaktı. Evet Ferited abi.
Ne demek arkadaşlar? Asıl bana teşekkür etmelisiniz. Ben olmasaydım bunlar olmayacaktı. Sus be Tarık. Sağda solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan video lütfen tıklayın Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sağda solda iki tane çıkan videoya tıklayın. Bugün köyümüzü basan akıllı zombilerin kaynağına gittik ve orayı patlattık. Onlarla savaştık arkadaşlar. Abbas da yardımcı oldu sağ olsun. Tankı verdi. Ee, güzel tankmış, benim oldu. Lan geri getir. Geri getir. Görüşürüz arkadaşlar.